Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Sizlerle kendi sağlığımızı ve yakınlarınızın sağlığını nasıl daha iyi koruyabileceğimizi anlatacağız. Hadi başlayalım.
Sağlığımı koruyorum.
Yeterli ve kaliteli uyurum.
Her gün düzenli olarak egzersiz yaparım.
Sağlıklı ve dengeli beslenirim.
Baş edemediğim sorunlarımı, kaygılarımı ailemle, öğretmenlerimle veya rehberlik servisiyle paylaşırım.
Kişisel temizliğime ve hijyen kurallarına dikkat ediyorum. Ellerimi kirlendikçe ya da elimi yüzüme, gözüme, ağzıma temas ettirmek zorunda kaldığım zamanlarda en az 20 saniye süreyle su ve sabun ile yıkarım. Ellerimi su ve sabun ile yıkayamadığım durumlarda el antiseptiği veya alkol bazlı kolonya ile dezenfekte ederim. Yemeklerden önce ve sonra ellerimi su ve sabun ile yıkarım. Tuvaleti kullanmadan önce ve kullandıktan sonra ellerimi bol su ve sabun ile yıkarım. Tırnaklarımı temiz ve kısa tutarım. Çamaşırlarımı ve giysilerimi sık değiştiririm. Olabildiğince sık banyo yaparım.
Maskesiz dışarı çıkmam. Kendi sağlığımı ve çevremdekilerin sağlığını korumak için maske takmam gerektiğini bilirim. Yalnız olmadığım ve sosyal mesafemi koruyamadığım her yerde maskemi takarım. Maskemi takarken ve çıkarırken sadece iplerinden tutarım. Maskemi ağız ve burnumu tamamen kapatacak ve yüzümle maske arasında hiç boşluk kalmayacak şekilde takarım. Maskemi taktıktan sonra ön yüzeyine dokunmam. Maskemi takarken ve çıkardıktan sonra ellerimin temiz olduğundan emin olurum. Islanan, nemlenen ve kirlenen maskemi yenisiyle değiştiririm. Kullanmak üzere yanımda taşıdığım yedek maskemi temiz ve kuru bir yerde saklarım. Gerekli durumlarda maskemi değiştirir ve kurallara uygun olarak atık kutusuna atarım. Eğer yıkanabilir ve %100 pamuklu kumaş maske kullanıyorsam her zaman yanımda yedek maske bulundururum. Yıkanabilir pamuklu kumaş maskemi hijyenik şekilde saklar, kirli olan maskemi de çantamın ayrı bir bölümüne koyarım. Kullandığım yıkanabilir pamuklu kumaş maskemi eve gittikten sonra çıkarır, ertesi gün kullanmak amacıyla maskemin temizlenmesini sağlarım.
Uyanır uyanmaz elimi yüzümü yıkayarak güne başlarım. Beni gün boyu zinde tutacak ve bağışıklığımı güçlendirecek yiyeceklerle kahvaltımı yaparım. Kahvaltıdan sonra ellerimi yıkayıp dişlerimi fırçalarım ve günlük olarak temizlenen okul kıyafetlerimi giyerim. Okul kıyafetimi maskemle tamamladıktan sonra okul çantama gün boyu hijyenimi sağlayabileceğim eşyalarımı yerleştiririm. Okula araç gereçlerim ve hijyen malzemelerim dışında top, oyuncak gibi herhangi bir eşya getirmem. Okula gitmeden önce ateşimi ölçtürür ve ateşimin yüksek olmadığından emin olurum. Eğer kendimi halsiz ve hasta hissediyorsam bu durumu ailemle paylaşırım.
Okula giderken, merdivenleri kullanırken trabzanlara ve duvarlara dokunmam. Servise binerken yüzeylere ve arkadaşlarıma temas etmemeye dikkat ederek benim için ayrılan sosyal mesafesi korunmuş koltuğa otururum. Okula giderken hiçbir nesne ve kişiyle fiziksel temas kurmam.
Okuldayken nelere dikkat ederiz? Okula geldikten sonra bana en yakın lavaboda ellerimi yıkarım ya da okulda bizim için hazırlanan hijyen standında dezenfekte ederim. Okulda sağlık ve hijyen ile ilgili görsel, işitsel, dokunsal uyarılara dikkat eder ve bunlara uygun hareket ederim. Kendimi halsiz ve hasta hissediyorsam hemen öğretmenime ya da okul idaresine haber veririm. Sınıfıma geçince bana ayrılan sıraya otururum. Sınıfta her zaman aynı sırada otururum. Sınıfa girdikten sonra ve ders boyunca yüksek sesle konuşmam, bağırmam, hapşırırken ya da öksürürken maskemi açmam. Hapşırırken veya öksürürken tek kullanımlık mendil kullanırım. Mendilim bittiyse dirseğimin iç kısmını hapşırır veya öksürürüm. Arkadaşlarımla yiyecek, içecek ve araç gereç alışverişi yapmam. Maskemi sadece yemek yeme ve su içme dışında çıkarmam. Eşyalarımı yere düşürmemeye özen gösteririm. Eşyalarım yere düştüyse mutlaka dezenfekte ederek kullanırım. Tuvalet ve lavaboları kullanırken mümkün olduğunca yüzeylere peçete ile dokunurum. Okulun ortak kullanım alanlarında sosyal mesafe kurallarına uyarım.
Teneffüsteyken, teneffüste eğer hava şartları uygunsa bahçeye çıkıp temiz hava alırım. Teneffüste arkadaşlarımla temas gerektiren oyunlardan sakınır, sosyal mesafemi korur ve hiçbir şekilde arkadaşlarımla fiziksel temasta bulunmam. Kendi sağlığımı, arkadaşlarımın ve öğretmenlerimin sağlığını korumak için diğer sınıflara, öğretmenler odasına ve idare odalarına girmem.
Sosyal mesafeye dikkat ederek okuldan ayrılırım. Servise binerken yüzeylere ve arkadaşlarıma temas etmemeye dikkat ederek benim için ayrılan koltuğa otururum. Okuldan dönerken hiçbir nesne ve kişiyle fiziksel temas kurmam. Sosyal mesafeye dikkat ederek okuldan ayrılırım. Eve gider gitmez kıyafetlerimi değiştirir, elimi yüzümü yıkarım. Covid-19 hakkında güvenilir bilgilerin yetkililer tarafından verildiğini bilirim ve başka bilgileri dikkate almam.